Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Hatice annemiz miladi olarak beş yüz elli altı senesinde Mekke'de doğdu. Babası bir tüccardı. Adı Hüveylid. Ee, Ficar savaşlarından önce öldü. Ficar savaşları İslam'dan önce bazı Arap kabileleri arasında haram aylarında çıkan savaşlar anlamına geliyor. Annesinin adı Fatıma bint Zâide. Hatice radıyallahu anha soylu bir aileye sahip. Babası tarafından Kusay soyuna e, bak İbn Hazm sayfa yüz yetmiş bir. Ve annesi tarafından ise Lüey soyuna dayanarak soyları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birleşmektedir. Hazreti Hatice radıyallahu anha Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi, sallallahu aleyhi ve sellemin ilk eşi ve ilk inanan müminlerin annesidir. İslam'dan önce iffetli bir hayatı olduğu için Tahire lakabıyla anılırdı. Kübra sıfatı ise Peygamber Efendimizin en büyük hanımı olması sebebiyle daha sonraki dönemlerde kullanılmıştır. Cahiliye döneminde iki evlilik yaptı. Ebu Hale, Hind bin Zurare, Et Temimi ve Atik bin Abid el Mahzumi. Bunlardan çocukları da vardı. İkinci kocasının ölümünden sonra gelen evlilik tekliflerini kabul etmedi. Talepleri geri çevirdi. Çünkü gönlü yüce ahlak sahibi birini arıyordu. Güvenli bulduğu kimselerle de ortaklaşa, ortaklaşa ticaret yapıyordu. Kendisi büyük kervanlara sahipti. Tanıdıklarının tavsiyesi üzere, üzerine çevresinde üstün ahlak sahibi ve güvenilir bir genç olarak bilinen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile anlaşma yaptı. Kölesi Meysere'yi de hizmetine vererek Şam seferlerine gönderdi. Bu seferde Hazreti Muhammed'e sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem olağanüstü haller görüldü.
Sefer müddetince bir bulut ve kuş şekline giren iki melek devamlı onu güneşten gölgeleyerek korudu. Bu sırada kuru bir ağacın altına oturduğunda o ağaç yeşermişti. Rahip Buhayra'nın yerini alan Rahip Nastura onun son peygamber olduğunu müjdeledi. Peygamberimiz on üç yaşlarındayken e, amcası Ebu Talip ile kervanlarıyla ticaret yapmaya gittiklerinde Rahip Buhayra'nın e, onu e, bulutların onu takip etmesi, gölgesinin onu güneşten korumaları onun ilgisini çekmişti. Onun e, ahir zaman peygamber olduğundan şüpheleniyordu. Ve onu e, onları yemeğe çağırdı. Sa- e, Peygamberimiz ağacın altında kaldı. O gitmemişti. Yemekteki insanlara teker teker baktı. Ama o aradığını bulamamıştı. Sonra sordu. Başka bir biri daha var mı dışarıda yemeğe gelmeyen dediler. O da evet bir çocuk var dediler. Onu da getirin dedi. Ve onu da getirdiler. Ona arkasını dönmesini istedi. Arkasında peygamber nişanı var oldu. Son peygamber olduğuna emindi. Şimdi yine bu seferde e, Nastura onun son peygamber olduğunu müjdeledi. Hazreti Hatice radıyallahu anha Efendimizin bu özelliklerini bir bir kölesi Meysere'den dinledi. Kendisine hayran kaldı ve evlenme teklifinde bulundu. Arkadaşı Nefise binti Ümey, Ümeyye bu işte aracı oldu. Teklifi Efendimiz'e götürdü. O da sevgili amcaları Hamza ve Ebu Talib'e radıyallahu anh durumu anlattı. Onlarla istişare etti. Sonunda evliliğe karar verdi. Hazreti Hatice'nin radıyallahu anh evinde Ebu Talip ve Varaka bin Nefel'in karşılıklı hitabelerinden sonra bir miktar mihirle nikahları kıyıldı. Hazreti Hatice annemiz kırk yaşında ve sevgili peygamberimiz ise yirmi beş yaşlarındaydı.
Evliliğin ardından Hatice radıyallahu anha bütün servetini Muhammedül Emin'e bıraktı. Ticarete devam edildi. Bol kazanç elde edildi. Yaşça büyük olmasına rağmen o bir hanımefendi olarak kendisine son derece hürmetkar davrandı. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz efendisindeki cevheri önceden çoktan görmüştü. Onun son peygamber olarak vazifelen, vazifelendirileceği günleri bekledi. Hizmetini ve hürmetini ona layık bir hanımefendi olarak yaptı. Son peygambere hanım olma şerefini en büyük nimet bildi. Bu peygamber eşi olmanın ne kadar kıymetli olduğu bilerek hareket etti. Bunun için maddi ve manevi hiçbir fedakarlıktan kaçınmadı. Hizmet, hizmetiyle aile yuvasını cennetten bir köşe haline getirdi. Misafirperverdi, cömertti, şefkat ve merhametliydi. Yetimlere, kimsesizlere sığınaktı. Güler yüzlü ve firaset sahibiydi. Efendisinin gözünden, sözünden ve hareketlerinden maksadını anlardı. Aynı zamanda Peygamberimizin, Peygamber Efendimizin arkadaşı, dostu ve neşe kaynağıydı. Kendisinden sonra gelecek olan tüm mümin kadınlara her şey ile örnek bir kadındı. Bir sefer dönüşü yeğeni Hakim İbni Hizam henüz küçük bir çocuk olan Zeyd İbni Harise'yi köle olarak satın alıp hizmet etmesi için halası Hazreti Hatice annemize verdi. İki cihan güneşi Efendimiz çocuğu görünce hanımına, eğer bu köle benim olsaydı muhakkak onu hürriyetine kavuştururdum buyurdu. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz bu söz üzerine Zeyd'i efendisine hediye etti. Efendimiz bu yavrucağızı azat edip hürriyetine kavuşturdu. Hazreti Hatice validemizin hayatta en önemli hizmetlerinden birisi Efendimizin peygamberliğini tereddütsüz kabul edip herkesten önce iman etmesi ve onu bütün varlığı ile desteklemesidir.
altı yüz on miladi yılının Ramazan ayında yine bir gün Hira mağarasına gitmişti sevgili Peygamberimiz. Orada dinlenirken Cebrail aleyhisselam geldi. Bazı olaylar yaşandı ve bundan çok korktu. Eve geldiğinde eşi Hatice annemize üşüdüğünü ve üstünü örtmesini söyledi. Kendine geldiğinde başına gelenleri anlattı. Hazreti Hatice bu durumu amcası Varaka'ya anlattığında onun son peygamber olduğunu ve görünen, görünenin Cebrail aleyhisselam olduğunu söyledi. Peygamber olma nişanı Hazreti Pe- Efendimiz için başlamış oldu. Peygamber Efendimiz'e ilk iman eden o oldu. Tereddütsüz senin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim diyerek Müslümanlığı kabul etti. Hazreti Hatice yeryüzünde sadece üç Müslümanın bulunduğu İslamiyet'in ilk günlerinde Resulullah ve Hazreti Ali ile beraber bazen Kabe civarında, bazen evinde ibadet etti. Hazreti Hatice radıyallahu anha annemizin bu evlilikten iki erkek, dört kız çocukları oldu. İlk çocuğu oğlan, adı Kasım'dı. Efendimiz onunla e, künyelendi. Ebel Kasım dendi. İki yaşında vefat etti. Kızları ise Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatima idi. Son çocukları Abdullah'tı. Nübüvvetten peygamber görevine başladıktan sonra doğdu. Daha henüz sütten kesilmeden öldü. Hicretten üç yıl kadar önce Ramazan'da hastalanan Hazreti Hatice radıyallahu anha annemiz miladi altı yüz yirmi tarihinde Rabbimizin müjdelediği cennetteki sarayına uçtu. Bedeni Mekke şehrinde kaldı. Hacun kabristanına defnedildi. Kabrine bizzat Peygamberimiz indi. O tarihte farz olmadığı için cenaze namazı kılınmadı. Aynı sene Efendimizin amcası Ebu Talip de vefat edince o seneye Senetül Hüzün, keder yılı denildi. Hatice radıyallahu anha ölümüne kadar her zaman dik durdu ve Allah Resulüne hep destek oldu. Resul-i Ekrem eşinin vefatından sonra çeşitli hanımlarla evlendiği halde onu hiçbir zaman unutmadı.
Annemizin fedakarlığını ve dostluğunu her fırsatta anlattı. Evde koyun kesildiği zaman Hatice annemizin eski dostlarına birer parça göndermeyi ihmal etmedi. Hazreti Hatice annemiz Efendimizin sadık danışmanıydı. Kederini, sıkıntısını hafifleten bir teselli kaynağıydı. Rabbimiz bizleri annemize layık evlat eyleyip şefaatlerine nail eylesin. Cennetteki köşkünde cem eylesin. Amin.